Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında lider Galatasaray, R A M S Park'ta Trabzonspor'u konuk etti. Zirve yarışını yakından ilgilendiren dev karşılaşma sıfır ila sıfır sona ererken, maçın ardından hakem Cihan Aydın'ın yönetimi gündeme damga vurdu. Eski milli futbolcu ve futbol yorumcusu Nihat Kahveci, karşılaşma sonrası Kontra Spor ekranlarında yaptığı değerlendirmede hakeme sert tepki gösterdi. Cihan Aydın'ın birçok pozisyonda kart göstermemesini eleştiren Kahveci, Türk futbol tarihinde ilklerden birini yaşadık neredeyse. Kulübeye verilen sarı hariç ilk kart kırmızı kart mıydı, dakika doksan. Kaç tane pozisyon var, hoca dedim kartı evde mi unuttu Cihan Aydın? Ayağa basmalar var, atak kesmeler var, formadan çekmeler var, var oğlu var ama sarı kart yok. Dedi. Kahveci ayrıca Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'ün performansları hakkında da kimse boşuna ıslıklanmıyor. Kimse boşuna alkışlanmıyor. Her iki durumda da aynaya bakacaksın. Ben neden alkışlanıyorum ey ayna, ben neden ıslıklanıyorum ey ayna diyeceksin. Barış Alper'den beklersin insin sıfıra diye ama Barış Alper hep zayıf ayağının tarafına aldığı için kestikleri ya korner oldu ya da sürdü pina dokundu. Sane tarafını Galatasaray çok da kullanmadığı için etkisizdi. Yunus Akgün de bugün oynadı mı, oynamadı mı ben görmedim. Belki son dönemlerdeki en kötü performansıydı. Özellikle ikinci yarıda çok top kaybı yaptı. Barış Alper beklenilen değil, Yunus beklenilen değil, Osimhen'i buluşturamıyorsun topla, Sane tarafını kullanmıyorsun. Galatasaray nasıl üretsin, ifadelerini kullandı.